Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rainbow Friends oynayacağız. Bu arada yanımda Gökçe diye bir kuzenim var.
Merhaba.
Şimdi başlayacağız arkadaşlar. Ben bunu bir kere bitirmiştim. Ve şimdi bir kere daha bitireceğiz. Ve şimdi ben Squid Game'i çekmiştim bir kere. Ama Rainbow Friends çekmemiştim. Rainbow Friends çekeceğiz bugün.
Bu daha çok beğenilen bir oyun bence.
Bir saniye arkadaşlar. Şunu bir dikey modda değil de. Heh, tamam. Şimdi şunu şöyle yapacağız. Şimdi otobüse bineceğiz.
Nereye gidiyoruz ondan sonra?
Şeye gideceğiz.
Nereye?
Neydi ya onun adı bilmiyorum ama Rainbow Friends'in mekanına gideceğiz.
Ha, mekan yani.
Ha?
İç mekan mı dışarıda falan mı?
Yok, içinde de şey işte. O bize görevler verecek. Görev yapamazsak, yakalarsa oyun biter. Bir sağ gezisine çıkmak diyor. Aslında biz Luna Park'a gidiyoruz ama yanlış yöne gidiyoruz. Onu da Rainbow Friends yapıyor. Bu da Rainbow Friends.
Bu mu?
Hı hı.
Hı. Ben bir kere bunu oynamıştım da pek hatırlamıyorum. 2-3 yıl oldu çünkü.
Şunun sesini kısalım. Ben sesini kısmak zorundayım çünkü olmuyor sonra. Çok ses çıkıyor, sonra benim sesim duyulmuyor. Şimdi Rainbow Friends mavi oyuncak var, yeşil oyuncak var, mor oyuncak var. Bir de son olarak neydi hatırlamıyorum da turuncu oyuncak. Şimdi diğer oyuncular bekliyor. Bir tane kişi gelmedi. Evet, oyun başlıyor. Evet, herkes şu an otobüste hala. Tuhaf dünyaya gidiyoruz arkadaşlar. Bakın zaten Luna Park'a gittiğimiz belli. Orada dönme dolap var. Bakın Rainbow Friends geldi ve öbür tarafa çevirdi. Şimdi yani şu aşağıya iniyoruz. Yani buraya gidecektik tuhaf dünyaya. Yanlış yere geldik ve kaza yapacağız. Şimdi kaza sesi gelmeyecek çünkü sesini kıstım. Zaten bakın. Ve aramızdan birisi gidiyor.
Aha.
Şu gitti. Tamam, şimdi başladık.
Ne?
Arkadaşlar bir saniye geliyorum. Arkadaşlar geldik, şimdi başladı oyun, gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar yanlışlıkla kuzenim oha dedi de özür dileriz. Neyse devam edelim. Şimdi kutu toplayacağız. Kutular yıkılmış. Daha yeni onlar dedi de 2 dakika ara verdim. Bakın bunlardan toplayacağız. Şunu al. Ah be, alamadım.
Daha yeni birisi yakalandı.
Şunu bak. Arkadaşlar buradan çıkacak böyle. Mor ya oyuncak çıkıyor buradan. Şimdi burada Rainbow Friends'in resmi var. Şimdi gidelim şuradan devam edelim. Buradan iniyor.
Şurayı açalım. Rainbow Friends burada mı?
Arkadaşlar bazen adanın eli kameraya gidebiliyor. Kusura bakmayın.
Tamam, şuraya bir girek de Rainbow Friends yok mu?
Okullarla kontrol ettiğimiz için.
Tamam şimdi bakalım. Aa, tamam. Rainbow Friends yok değil mi? Etrafta şuraya odaya girek.
Burada olabilir ama ha.
Yok, burada olmaz. Burada Rainbow Friends'in resmi var. Tamam. 4 tane bulduk. Şunları tiyatroya götürelim. Tiyatro nerede? Tiyatro. Aha.
Bulduk. Giriyoruz şu an.
Şimdi bunları şuraya koyacağız. Evet. 20 lira verdi. Zaten bir tanesi 5 lira veriyordu. Şimdi şuradan devam edelim.
4 tanesi de 20 lira oluyor herhalde.
Şimdi Rainbow Friends'in mekanına girsek mi acaba? Mekanı var onun. İşte mekanına gideceğiz şimdi. Ama orada her zaman olabiliyor. Mekanı şuradan bir inelim. Mekanı burada oluyor ara sıra. Bakayım.
Her an yakalanabiliriz bu arada.
Ha, burası ara mekan.
Oynayanlar dikkat.
Dur sen şuradan gidelim. Burada mıydı mekan? He. Aynen buradan ineceğiz. Mekanına geleceğiz de inşallah yakalanmayız. Çünkü mekanı çok tehlikeli ama orada da maalesef var. Burada bir tane buldum. Ne ya? Dur. Şuna başlıyor mu? Ha, yok.
Basılmıyor ki.
Elektrik odasına giriyoruz. Bakalım elektrik odasında hiçbir şey yok. Okey. Dur şurada bir şey açılmıyor.
Şu ana kadar sadece bir tane kutu bulabildik.
Bir tane değil. 4-5 tane bulduk. Aha.
Hayır, 4 tane bıraktık ya şimdi.
Ha işte bir tane. İşte mekanı burada. Güvenli bir. Bak zaten tehlike yazıyor. Çünkü Rainbow Friends'in mekanı burası. İnsek mi? İnelim.
Bence inelim. Her an bir şey bulabiliriz.
Aynen de korkuyorum da biraz. Şu aniden çıkarsa şimdi neyse şu direkt.
Altını saklıyor.
Şuraya hiç kimse giremez. Tamam şimdi bekleyelim bakalım. Ha, kuşlar bir susun. Şimdi bakalım.
Kusura bakmayın, kuşların ses geliyor.
Şimdi arkadaşlar Rainbow Friends hala yok da biz bir kutuya dönüşelim. Bu arada bilenler varsa şuradan yeşil canavar çıkar. Şuradan yeşil canavar çıkacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi şuradan çıkalım artık. Mekanını bitirdik. Şimdi bakalım. Arkadaşlar bu arada Gökçe gidecekmiş. Neyse o zaman oyuna ben devam edeceğim. Şimdi devam edelim bakalım. Burada ne var? He, bir şey oluyormuş. Neyse. Şimdi arkadaşlar çekebildiğim kadar çekeceğim. Şimdi bir tiyatroya götürelim. Tiyatro derken tiyatro. Evet şunları koyalım tiyatroya. Güzel. Az kaldı. Kaç tane kaldı? Bakalım o.
Arkadaşlar 7 tane kaldı da nasıl bulacağız ya? Odaya gir. Allah geliyor. Arkadaşlar Rainbow Friends geldi. Sanki. Hocam hadi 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 şifreyi söyleyin hocam. Allah'ım ya. Neyse. Şey Allah Allah kaç. Yeter geliyor. Gidelim gidelim. Geliyor. Evet tamam. Arkadaşlar şu anda Rainbow Friends tiyatroda. Her an yakalayabilir. Bakalım nerede? Ya hiç kimse bulmamış ya. Hiç kimse kutuda bulan yok. Bakayım. Kutuyla gideceğim artık ya. Bura ne? He. No SPC. Hayır diyor. SPC'nin tam ne olduğunu bilmiyordum ama ikinci chapter mı öyle bir şey. Yeni chapter. Ha, ben nereden bulayım arkadaşlar? Kutuyu da bir tane kutu kalmış. Herkes bulmuş, helal olsun. Aa. Aha, bakayım. Hiç kimse yok bence. Gel. Allah Allah. Şimdi bakalım. Yok şimdi nereden gitsek, şuradan gidelim. Burası yok. Geç. Gidelim. Ve şimdi son bir tane kutu kaldı. Yani bulmak zor biraz. Yani saklanıyoruz. Şimdi bakalım. Şuraya çıktım. Neyse aşağı inelim, şuradan bir oraya baktım kutu var mı diye. Ya hiç kimse, hiç kutu da yok. Hiç kimse bulan da yok. Ben bir kutu alayım bari. Şunu alacağım. Yani bari bir farklı kutular alalım. Bakın bunu aldım arkadaşlar. Tamam, bir kutu aldım. Bakalım başka neler var. Buradan duman geliyor. Şuraya bir gidelim. Gelmesin şimdi, gel, korkuyorum. Aha, son kutunun yerini gösteriyor. Gidelim son kutuyu da bulalım da. Az kaldı gösteriyor hadi. İşte geldik, işte geldik. Çok az kaldı hadi. Geldik işte burada.
Arkadaşlar son kutuyu da aldım. Şimdi tiyatroya gidiyoruz. Yani tiyatro. Koş koş koş. Hadi hadi. Geldik. Ve bitecek zaten ve bitirdik. Arkadaşlar bitirdim. Sağ ol. Teşekkürler. Umarım mavi seni fazla yormamıştır dedi galiba. İşte yeşil canavar demiştim buradan çıkacağını. İlk birinciyi bitirdik ama oyunu bitiremem. Çünkü yani çok uzun sürüyor. Bundan sonra turuncu canavar ve mor canavar geliyor. Biraz dinlen. Biraz dinlen, yarın için ihtiyacım var, öyle bir şey dedim. Bakalım. Evet, dinleneceğiz şimdi. Bakın kutuma. Neyse şimdi envanterimize bir girelim. Sıradan kutu var. Parti yeşil sıradan var. Yani yeşil oyuncak var. Mavi oyuncak var. Şu tehlike. Abi neyse ya, boşver. Yeşil uyanmış gibi görünüyor. Sanırım o orada olduğunu biliyor. Onun için endişelenmeye gerek yok. Ama o kör. Seni göremezse nasıl yakalayabilir? Sesimizi duyabilir ya da kulağıyla durabilir. Yani kulağıyla görebilir, ne alaka? Allah'ım ben çıldırdım ya. Şu yemleri toplayak da turuncu canavar için. Şunları topla. Ha, ben de bu taraftan gideyim. Dit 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 dit. Aldım bunu. Şunu da alayım ben. Sonra tiyatroya gideyim. Evet, şunu da alayım. Arkadaşlar bir sürü buldum bu arada. İşte 5 tane. Güzel. 5 tane buldum ben. Son geriye 10 tane kaldı. Ya ama yeşil oyuncak çıkmasın da başka bir şey istemiyorum. Arkadaşlar bu arada yeşil oyuncağın mekanı neresi? Onu göstereyim mi ya? Üf. Arkadaşlar pardon, çıktım yanlışlıkla. İnşallah ölmemişimdir ya.
Üf ya. Arkadaşlar neyse. Error verdi galiba, bilmiyorum. Yanlışlıkla videoya girdiğim için çıktı, zaten 12 dakika olmuştu. En baştan başlattı gördüğünüz gibi. Neyse. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeterli. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.